Herkese merhaba arkadaşlar. ABD'nin ülke dışında yaşayan diplomat ve görevlilerinde görülen Havana sendromu ile ilgili CIA direktörü William açıklama yaptı. 100 çalışanda Havana sendromu görüldüğünü söyleyen CIA başkanı olayla ilgili Rusya'yı işaret etti. İlk olarak 5 yıl önce Amerikalı ve Kanadalı diplomatlarda görülen gizemli hastalık Havana sendromu yeniden gündeme geldi. Bir radyo yayında konu ile ilgili soruları yanıtlayan William, CIA çalışanları ve aile üyelerinden oluşan 100 kişinin Havana sendromu olarak nitelendirilen rahatsızlığı yaşadığını söyledi. Bu nörolojik soruna neyin sebep olduğunu henüz tespit edilemediğini ifade eden William, bir yönetici ekibinde çalışanları düşünmeli ve biz de bunu yapmak istiyoruz dedi. William, Usama Bin Laden'i infaz eden ekibi yöneten üst düzey isimleri bu misyon için görevlendirdiğini söyledi. Olayla ilgili Rusya'nın sorumlu olabileceğini iddia eden CIA Başkanı kesin yargıya varmak için soruşturmanın ilerlemesini bekleyeceklerini belirtti. William, Aralık ayında katıldığı ABD Ulusal Bilim Akademisi'nin panelinde düşmanların enerji dalgasını insanlara yönlendirdiğini öne sürmüştü. Adını ortaya çıktığı Küba'nın başkenti Havana'dan alan gizemli hastalık ilk olarak 2016-2017 yıllarında Küba'da görev yapan Kanadalı ve ABD'li diplomatlar ile ailelerinde görüldü. Baş ağrısı, baş dönmesi ve bilişsel bozukluk gibi belirtilerin görüldüğü hastalığa yönlendirilmiş darbeli radyo frekans enerjisinin yol açtığı düşünülüyor. Rusya olayda sorumluluğu olduğu iddialarını reddediyor.